Çok kötü rüya gördüm ya. Ha bir okula gideyim. Çok sıkıldım. Lan sikeyim. Buraya ne? Orospu çocukları. Sikerler ya. Ben okula gidiyorum amına koyayım sikerler. Çocukları. Gece gece uyutmuyorlar beni orospu çocukları ya. Okuduklarım. Ben yürü koşacağım ya sikerler. Bir okula bir gideyim göreyim şu orospu çocukları. Neredelermiş bakayım. Vay orospu çocuklara bak sen. İnternet kafeye gitmişler ha. Ben aileleri nasıl ben? Alo taksi telefonu. Sünger Baba evi. Alo. Alo. O, o çocuğunuzu okula göndermezseniz çocuğunuzu götünde sikerim. Çocuğunuzu okula gönderin. Çabuk. Kapat. Orospu çocuğu. Alo tamam geliyorum canım. Bizimkiler gelsin geleceğim akşam sikişeceğiz.
Orospu çocuğu gene bu saatte ne çağırdı ya?
Yiyeceğiz.
Ne var be?
Orospu çocuğu. Bana mı Hemen ne diyorsun ya? Sen niye gelmiyorsunuz? Şimdi geleceksiniz oğlum okula.
Saat kaç hoca? Saat kaç?
Oğlum otur lan yerine. Bir dümerim seni.
Bak hemen bir büyüyle yamultturma beni ha.
Sen de otur lan. Otur. Otur lan yerine. Otur. Otur. Oturun yerlerinize.
Sus.
Oğlum bak amına koyayım lan seni.
Hoca bak tek büyüyle beni ağlatırım ha.
Amına koyayım lan seni. Geç lan yerine.
Tek büyüyle beni ağlatırım. Sus sus.
Geç lan yerine. Oğlum sen niye geçiyorsun? Sen niye geçiyorsun? Ne bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun?